Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin yine video kapandı, oyun çöktü falan. X'e basınca bu bir tane hile olmuyormuş, onu öğrendik, yaptık. Ve şunun gibi şeyler copper veriyor falan filan veriyor. Şimdi zırhımızı düzeceğiz. İlk göğüslük verse yeter bana. Tamam. Şimdi ayağa bir tane daha ver. Kalmadı mı? İlk copper'ları eritsen. Buraya madenleri koyacağız arkadaşlar. Şimdi fethedeceğimiz yerler var. Oralara gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Fethedeceğimiz yerlere gidiyoruz. Şöyle atlasam bir şey olmaz. Şöyle atlasam da bir şey olmaz. Buradan karşıya atlayabilir miyim? Atlarım, ne olur ananı. Ah. Atlarım, ne olacak? Parkur map'ler gelebilir arkadaşlar. Parkuru iyi oynadığım gibi. Hop. Bundan sonra da gemileri fethedeceğiz arkadaşlar. Kuş defol. Şaka yaptım, şaka. Aha ko. Karnımın açlığını götürür. Deri set. Deri set yaptırırız. Yaparız doğrusu. Amma da uzakmış ha. Sonra şunları fethedeceğiz arkadaşlar. Şuraları fethedeceğiz. Şurası mezarlık galiba da. Allah. Aşağıda bir köpek var. Ve bizim balık şeyimiz yok. Kemiğimiz yok. Bonemiz yok. Hop. Bir tane değil, bir sürü var. Yerler beni yerler. Aşağı inmeyeceğim. Şöyle yapayım. Çünkü gideceğimiz yer biraz uzak arkadaşlar. Ağaçlardan kuş defol. Cici kuş diyor bize ya.
Öf. Buradan nereye atlayabilirim? Şu karşıya olmadı be. Olmadı. İlk kuleyi mi fethetsek ki acaba? Şu aşağıda da gemi var. Kuleden sonra gemiyi mi fethetsek? Yok, kırmızı işaretlediğimiz yeri bir fethedelim de. Sonra kuleyi fethederiz. Bol bol şundan kullanacağım arkadaşlar. Çünkü üstümde zırh yok gördüğünüz gibi. Ölmemem için de. Hadi çökme lütfen. Heh. Ölmem için de şu zırha bir şeyler basacağım. Bütün her şeyden basacağım mecburen. Şöyle aşağı insek, şunlardan da bassak tamam. Oo, burası bayağı büyük kaleymiş. Kale büyük. İlk şu kuleyi bir fethedelim. Bu kulede güzel şeyler var diye biliyorum ben. Ben öyle biliyorum. Neyse. Sus. Kuş git ya. Konuşup duruyorsun. Cici köpek. Cici köpek. Ne kapısı geliyor lan? Ananı. Bakta mıyız? Ne oldu? Öldürdük ama. Heh. Yukarıda bir şey yok ama aşağı inmeye de arkam yetmez. Yok yok, aşağı inmeyeceğim. Kömür ışığım falan olmadığında inmeyeceğim. Buraya sonra geliriz. Heh, şöyle. Şuradaki kulelere gidelim. Bundan sonra da gemiye gideceğiz nasıl olsa. Niye kasıyorsun şimdi? Niye kasıyorsun? Niye benim kasıp da sinirlerimi bozuyorsun? Ha? Allah Allah. Bakma lan, vuracağım şimdi ağzının üstüne bir tane, ağlayacaksın. Çok pis sesler geldi. Burada bir tane zombi var. Demek ki bu taraftan başlamayacağız. Bir şey de çıkmadı da neyse. Ne zehirli şey değil yani.
Git lan git. Yukarıdan mı düşüyor bunlar? Şimdi lazım olmayan eşyaları bir atayım ben şuraya. Hadi onu edeceğim, bunu edeceğim. Neyse bu dursun, pumpkin tarlası yaparız. Kır lan kır kır. Kır lan kır kır. O arrow. Iron, kömür. Tamam. Ananı. Lan. Kılıcım canı bitti anasını. Şöyle bir şey yapsam. Hem iron'ım varken onları da düzüversem. Boncuk sus. Kafalık da yapsak yetiyor. Aa, olmadı. Neyse artık ayaklıkta yapalım. Kılıcı taştan yaparız. Allah Allah.
Süper. Şimdi taştan bir Giant Sword yapalım. Giant Sword. Böyle yapılıyor arkadaşlar Giant Sword. Giant Sword'a da basalım. Şimdi üstümü boşaltma vakti de geldi. Öf. Çok gıcık bir şey arkadaşlar bu ya. Sen nereden doğuyorsun ya? Git bir ya, git git git. Olmuyor böyle ya. Bir fetih bu kadar mı zor olur? Evet. Tamam. Bir şey lazım değil bunlardan sonra.
Hayır. Ah. Matrix'i gördünüz galiba. Matrix'i gördünüz arkadaşlar. Nasıl düştüm, nasıl kalktım falan filan. Burayı bitirdik. Bu kuleyi bitirince bitireceğim videoyu arkadaşlar. Her bölümde bir fetih olacak. Ve değişik değişik itemler, itemlar, güzel güzel itemlar falan derken. Hayır. Aşağı düşmek istemiyorum. Öl. Çabuk şunu almam lazım. Ve bunu alayım. Ha, bu dursun, bu ne dursun. Bunu at. At. Burada bir şey yok. Kuş vallahi ağzıma sıçtı benim ya. Of. Kulağımın yanına geliyor, konuşup duruyor ya. Lan git artık ya, git artık lan git. Bu neymiş? Altın elma. Yok, altın avuçmuş bu. Ice, Butter, Nether, Emerald. Bana Emerald lazım değil. Havuç alalım. Neyse, almayalım. Açıkta değil. Nasıl çekiyorum ben item adamları? En üstünde bir şey de yok bunun. Su falan var mı buralarda? Suya atlasak. Aa, aşağıda. Bomboş. Böyle gideceğiz. Bu video da burada bitecek arkadaşlar. Eve gideyim. Şurayı da alayım. Eve gideceğim. Bu arada benim evim neredeydi? Evi kaydettim diye biliyordum. Kaydetmemişim.
Sağ ol kardeşim, yardımcı oldun. Bu da aşağı doğru çıkıyor arkadaşlar. Bu yukarı doğru değil de aşağı doğru gidiyor. Bunun içinde güzel şeyler var mı? Mı acaba? Başka da lazım bir şey yok. Aşağı mı gitsek ki? Burayı da alıp bitirelim artık ya. Yok öyle değil. Ananı. Ne oluyor? Ne olduğunu anlayamadım. Kalkan alalım. Bu patlamaya başlamış galiba. Allah. Evimize gidebiliriz. Gidip bitireceğim. Kesin 25-30 dakikaya geldi arkadaşlar. O yüzden bitirmem lazım. Burada ne var la? Ana. Aa. Harbiden ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hemen burayı ben bir haritadan gizli mağara diye etiketleyeyim. Şuradaki chest'i alıp gitsek olmaz mı? Bu mağaraya sonra gireceğim. Çok gizli. Çok gizli gibi görünüyor. Sonra gireceğim arkadaşlar. Hiç ısrar etmeyin. Bu ne ya? Etrafımda uçuyorlar hala. Ha, açlığım bayağı bir yükselmiş. Aa, bak köpecikler. Ben bir tanesini besleyeyim. Bir tanesi benim olsun. Hangisi olsun? Bu olsun. Ay! Çok şekermiş. Karnın mı acıktı senin? Sana da et verelim mi? Seni besleyesim yok benim. Şu ayrımları kırsak. Kuşum susmadı gitti ya. Benim karnım acıktı. Köpeklere yemek verdim ana. Ana. Iron neyse. Pislik iron koydu. O zaman bunu da buraya koyalım.
Ağaç evimize geldik de. Arkadaşlar, ağaç evimize geldik. Allah. Şimdi bitireceğim bu videoyu. İtemleri koyup asa yapımını gösterip bitireceğim. Asa yapımı da kolay arkadaşlar. Ama biraz item gerektiren, item lazım eden bir şey. Şimdi buraya bunları koy. Bunu koy. Bir 64'lük iron nerede? Yok mu? He? Allah Allah. Koy, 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 koy. Şunla şu kalsın. Bir şey yapacağım demiştim size. Koy. Koy, koy, koy. Koy, koy. Onlar kalsın demiştim. Şimdi nasıl yapılıyordu? Bir tane çubuğa gerek vardı galiba. Çubuk lazımdı. Bildiğim kadarıyla. Bir tanesi buraya, bir tanecik de buraya. Evet, böyle. Bunu staff yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu staff hiçbir işinize yaramıyor böyle. Bu staff hiçbir şeyinize yaramıyor. Özellik basmanız gerekiyor. Mesela bu Darkness Essence vermiş. Ben de o Darkness Essence basacağım staff'ıma. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Darkness Staff. Ne işe yarıyor? Işınlanıyoruz galiba. Ne işe yarıyor? Ha, insan öldürüyor. Güzel bir staff'ımız oldu. Sonra görüşürüz. Bay bay. Bir dakika yemeği. Tamam, bay bay.